Almanya'da ulaşım sektöründeki yüz binlerce kamu çalışanının grevi gece yarısından itibaren başladı. Birleşik Hizmet İşleri Sendikası Verdi ile Alman Demiryolu ve Taşımacılık Sendikası'nın ortak çağrısıyla başlayan grevden şehir içi ve şehirler arası otobüs, tren, metro seferlerinin yanı sıra hava ve deniz trafiği de etkileniyor. Verdi ve EVG sendikaları kamu sektöründe çalışan 350 bin çalışana iş bırakma çağrısı yaptı. İş bırakma eyleminin yanı sıra bugün Almanya genelinde 50 kentte sendikaların organize ettiği protesto gösterilerinin de yapılması planlanıyor. Alman Demiryolları sendikanın çağrısıyla yapılan grev nedeniyle şehir içi ve şehirler arası çok sayıda seferin iptal edildiğini açıkladı. Almanya'nın 7 eyaletinde şehir içi otobüs, tren ve metro seferleri de yapılmıyor. Greve Almanya'da otoyolların finansmanı, planlaması ve inşasından sorumlu olan otoban işletmesi de katılıyor. Bazı tünellerin kapatılacağı açıklandığı için sürücülere alternatif yolları kullanmaları tavsiye edildi. Başkent Berlin hariç Almanya genelinde birçok havalimanı grevlerden etkileniyor. Bunun yanı sıra limanlarda da gemi trafiği durdu. Sendikalar grevle federal hükümet ve yerel yönetimlerle yapılan toplu iş sözleşmesinin 3. tur görüşmelerinde baskıyı artırmayı planlıyor. EVG Sendikası'nın sabah saatlerinde yaptığı açıklamaya göre Almanya genelinde 350 yerde en az 30 bin kişi işi bıraktı. EVG Sendikası yetkilisi Christian Loroch, "Bugün grevdeyiz. Çünkü çalışanlar mali açıdan zor durumda olmalarına rağmen üzerinde ciddi pazarlık yapabileceğimiz bir teklif yapılmış değil," dedi. Sendika Genel Başkanı Martin Burkert ise uzlaşma sağlanamaması halinde grevlerin önümüzdeki hafta başlayacak Paskalya tatili sırasında da yapabileceği uyarısında bulundu.
Almanya'daki göçmenlerin ayrımcılığa uğrama korkusuyla devlet dairelerine iş müracaatında bulunmadığı ortaya çıktı. Yapılan bir araştırmaya göre özellikle Müslümanlar farklı muamele görmekten ve ayrımcılığa uğramaktan şikayet ediyor. Devlet dairelerinde çeşitlilik adlı proje kapsamında devlet dairesinde çalışma müracaatı için ne düşündüğü sorulan bir kişi, dindar Müslümanların özellikle yönetimde ve kamu hizmetinde çekincelerle karşılandığını hissediyorum. İşe girersem kendimi başka bir şekilde saklamak zorunda kalacağımı düşünüyorum şeklinde cevap verdi. Araştırmaya göre göçmen kökenliler kamuda çalışmak için kendilerine uygun bir rol olmadığını veya kamuda işe nasıl başlanabileceğini anlatabilecek kişiler olmadığını ifade ediyor. Bu yüzden federal devlet dairelerinin kamu alanında çalışacak göçmen kökenlileri teşvik edici programlara yönelmesi istendi. Söz konusu araştırma Almanya Uyum Vakfı ve Alman Uyum ve Göç Araştırmaları Merkezi tarafından yaptırıldı.
Fransa'da İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı rapor, ülkede 2022'de ırkçı ve din karşıtı saldırıların önceki yıla göre yükselişe geçtiğini ortaya koydu. İçişleri Bakanlığı'nın bünyesindeki İstatistik Servisi SSMSI, Fransa'da 2022'de meydana gelen ırkçı, din ve yabancı düşmanlığına dair eylemlere ilişkin rapor yayımladı. Rapora göre ülkede enflasyon ve emeklilik reformuna ilişkin gösterilerin de ötesinde sosyal iklim bozulmaya devam ediyor.
Fransa'da 2022'de ırkçı, yabancı düşmanı veya din karşıtı saldırılarda 2021'e göre %5 artış oldu ve bu kapsamda çoğunluğu hakaret, provokasyon ve karalama olmak üzere toplamda 12.600 suç kaydedildi. Irkçı saldırıya uğrayanların çoğunluğunu 25 ila 54 yaşları arasındaki Afrika kökenliler oluşturuyor. Saldırının failleri mağdurlardan genellikle yaşça daha büyükken mağdurların önemli kısmının kadın olması dikkat çekti. Fransa Eğitim Bakanı Pap Ndiaye, 21 Mart ırk ayrımcılığının ortadan kaldırılması Uluslararası Günü'nde Başbakan Elisabeth Borne tarafından 30 Ocak'ta sunulan ırkçılık, antisemitizm ve kökene dayalı ayrımcılıkla mücadele ulusal planı için komitenin kurduğunu duyurmuştu.
Avusturya'da 20 yıl aşkın süredir ırkçı saldırıları kayıt altına alan sivil toplum kuruluşu, Irkçılık Karşıtı Çalışma ve Sivil Tepki tarafından hazırlanan 2022 ırkçılık raporuna göre Avusturya'da ırkçı saldırılar en çok internet ortamında gerçekleşti. Zara 2022 ırkçılık raporunu Viyana Belediye binasında düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaştı. Rapora göre geçen sene 1479 ırkçı saldırı meydana gelirken bunların %68'i dijital platformlarda yaşandı. İnternet 999 ile ırkçı saldırıların kendine en çok yer bulduğu mecra oldu. Irkçı saldırıların en çok yapıldığı ikinci yer ise 167 vakayla kamuya açık alanlar oldu. Ülkede geçen yıl eğlence ve hizmet sektöründe 134, kamu kurum ve kuruluşlarında 85 ırkçı saldırı yaşandı. Güvenlik birimleri 59 ırkçı tutuma dikkat çekerken yazılı ve görsel basın ile siyasette 35 ırkçı ve nefret içerikli söylem ve eylem tespit edildi. Kayıt altına alınan vakaların %24'ü doğrudan mağdurlarca bildirilirken %76'sı olaylara şahit olan kişiler tarafından yapıldı. Son 2 senede ırkçı saldırıya maruz kalıp Zara ya da benzeri kuruluşlara giderek yaşadığı mağduriyeti bildirenlerin sayısında artış gözlemlenirken 2020 yılında bu oran %20'nin altındaydı. Irkçı ya da ayrımcı uygulamalara maruz kalan ve bu durumu gerekli mercilere taşıyan kişilerin %80'i gerekli hukuki desteği bulamadı.
Türk, Uluslararası Irk Ayrımı ile Mücadele Günü vesilesiyle medyanın sorularını yanıtladı. Avrupa'da yükselen Müslüman karşıtlığına değinen Türk, dünyanın birçok bölgesinde ve hayatın pek çok alanında Müslümanların dinleri nedeniyle ayrımcılığa maruz kaldıklarına tanık olduklarını belirtti. Türk, Müslüman karşıtlığı ve dine dayalı her türlü zararlı ayrımcılık, mağdurlar ve tüm toplumlar için zehirli. Siyasi ve dini liderler hoşgörüsüzlüğe karşı kararlı şekilde konuşmak ve provokasyona tepki olarak şiddetin asla tolere edilmeyeceğini açıkça belirtmek için çok önemli bir role sahip. Son zamanlarda Kur'an-ı Kerim'in yakılması olayları gibi kasıtlı provokasyonlar kabul edilemez şeklinde toplumların arasını açmayı amaçlamaktadır ifadesini kullandı. İstihdam noktasında özgeçmişlerinde açıkça Müslüman olarak tanımlanan adayların diğer eşit niteliklere sahip adaylara kıyasla daha az iş görüşmesi daveti aldıklarına dair Raporlara tanık olduklarına değinen Türk, Müslümanlara yönelik nefret söyleminin özellikle kadınların dini kıyafet giymesi söz konusu olduğunda yaşandığını ve bunun cinsiyet boyutu bulunduğunu ifade etti. Türk, okul ve iş yerlerinde kadın hakları ve dini konularda bilinçlendirme programlarının yanı sıra peçe takma konusundaki yanlış algıları düzeltecek çalışmaları da desteklediklerine değindi. Türk, herkesin toplumda eşit olarak ayrımcılık ve nefret olmaksızın dinini özgürce yaşamasını sağlamalıyız. Hepimizin topluluklarımızda, iş yerlerimizde ve ülkelerimizde oynayacağı rolü var şeklinde konuştu.
Saarland Eyalet Başkanı Anke Rehlinger, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Völklingen Selimiye Camii tarafından düzenlenen iftar sofrasına katıldı. Völklingen Selimiye Camii tarafından düzenlenen iftar sofrasında DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, Völklingen Belediye Başkanı Christiane Blatt, Bölge Milletvekili Stefan Mayza, Mainz Eğitim Ateşesi Doktor Safiye Genç, Saarland DİTİB Dini Dayanışma Kurulu Başkanı Mehmet Uslu, Saarland DİTİB Eyalet Birliği Başkanı Erkan Kahveci, caminin yönetim kurulu üyeleri, kadın, gençlik, veliler kolu başkanları, yerel yöneticiler, sivil toplum kuruluşları ve dini cemaatlerin temsilcileriyle çok sayıda davetli bir araya geldi. Völklingen DİTİB Selimiye Camii Dernek Başkanı Kamuran Başpınar, caminin Ramazan ayı faaliyetleri ve yardım kampanyaları hakkında Saarland Eyalet Başkanı Anke Rehlinger'e bilgi verdi. İftar sofrasında kendilerini ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Başpınar, Völklingen'de yaşayan Müslümanlar adına Başbakan Rehlinger'e teşekkür etti. Mainz Başkonsolosu adına Eğitim Ateşesi Doktor Safiye Genç ve Völklingen Belediye Başkanı Christian Blatt da yaptıkları konuşmalarda iftar sofrasında bulunmaktan duydukları memnuniyeti ifade etti. Belediye Başkanı Blatt, Türkiye'de yaşanan depremden duyduğu üzüntüyü dile getirerek belediye olarak yardım eli uzattıklarını ve desteklerinin devam edeceğini söyledi. Blatt konuşmasını Türkçe olarak "Ramazanınız mübarek olsun" diyerek tamamladı. Völklingen DİTİB Selimiye Camii'ni kısa zaman içerisinde ikinci kez ziyaret ettiğini, bugün de toplumun her kesiminden temsilcilerin iştirak ettiği iftar sofrasında bir araya gelmekten duyduğu memnuniyeti ifade eden Saarland Eyalet Başkanı Anke Rehlinger, misafirperverliklerinden ötürü dernek yöneticilerine teşekkür etti. Başbakan Rehlinger, "Davetinizden ve burada değişik kültür ve inançlardan insanlarla bir arada olmaktan son derece mutluyum. Severek davetinize icabet ettim" dedi. Rehlinger, caminin düzenlediği etkinliklerle farklı kültür ve inançlardan insanları bir araya geliyor. Aynı zamanda bizler de bu vesileyle toplumun içerisinde yer alıyoruz. Ramazan geleneği birçok yerde Müslüman kuruluşlar tarafından sürdürülüyor ve camiler kapılarını her kesime açıyor. Bu manada Cami Derneği çok güzel bir etkinlik yapmıştır. Ayrıca Türkiye'de yaşanan deprem felaketi hepimizi derinden üzmüştür. Felaketi anlatamayız, anlayamayız. Deprem bölgesine Saarland eyaletinden de arama ve kurtarma ekibi gitti. Bundan da son derece mutlu oldum. Bölgeye nasıl yardım yapabiliriz? Hep birlikte istişare ederek uzun süreli desteği konuşmalı ve yardımlarımızı yapmalıyız diye konuştu.
Yusuf İslam, Maher Zain, Sami Yusuf ve ABD'li model Bella Hadid'in de aralarında yer aldığı çok sayıda ünlü isim kişisel sosyal medya hesaplarında Ramazan ayına dair paylaşımlarda bulundu. İngiliz sanatçı Yusuf İslam, Instagram hesabında 2018 yılında yayımladığı Ramadan Moon şarkısı ile Ramazan ayının anlamını açıklayan bilgilere yer verdi. Lübnan asıllı İsveçli şarkıcı Maher Zain, Instagram'daki mesajında Ramazan ayının tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ederek şunları belirtti. Bu mübarek günleri Allah ile daha iyi bağ kurmak amacıyla en iyi şekilde değerlendirelim. Ramazan ayı boyunca huzur, neşe ve bereket bulmanız dileğiyle. İngiliz sanatçı Sami Yusuf, Instagram'daki paylaşımında hayırlı Ramazanlar diledi.
Ramadan Kareem, wishing for you all love, happiness and prosperity.
ABD'li model Bella Hadid, Instagram hesabında Ramazan ayını kutlayan bir illüstrasyona yer vererek herkesin Ramazan ayı mübarek olsun, huzur dolu bir ay dilerim paylaşımında bulundu. Rap sanatçısı DJ Khaled, bir sosyal medya kullanıcısının kendisiyle ilgili paylaştığı eğlenceli bir gönderi hikayesine taşıyarak hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun mesajına yer verdi.
Türkiye'nin yerli elektrikli otomobili TOGG ön siparişini geçtiğimiz günlerde tamamladı. Yollara çıkmak için gün sayan yerli araç, Fransa'da marka tescili için henüz adım atabilmiş değil. Geçtiğimiz yıl togg.com alan adını alamayan girişim bu kez bir marka tescili davasıyla gündeme geldi. TOGG, bir Türk tarafından Fransa'da kurulan aynı adlı tekstil markası nedeniyle Fransa'da tescil sorunuyla karşı karşıya kalmış durumda. Muhittin Şahin adlı bir girişimci tarafından kurulan TOGG markası Fransa'da 3, 18 ve 25 numaralı ticari marka sınıfları üzerinden 2019 yılında tescillendi. 3. madde tekstil ürünleri, 18. madde deri ürünleri ve 25. maddede çanta ve aksesuar üretimini kapsıyor. Fransız kaynakların resmi arşivine bakıldığında Muhittin Şahin'in TOGG markasını Fransa'da 30 Aralık 2019'da tescil ettiğini görüyor. Yerli otomobil TOGG ise 27 Aralık 2019'da kamuoyuna tanıtıldı. Tanıtımdan 3 gün sonra marka tescili için başvuru yapan Şahin'in bunu bilerek mi yoksa tesadüfen mi yaptıysa akıllarda soru işareti olarak kaldı.
Avrupa Birliği'nin yayınladığı bir rapor, Avrupa ülkelerinin ithal ettiği balların yarısına yakınının doğal bal özelliği taşımadığını, sulandırma, ucuz şeker şurubu katma gibi yöntemlerle ürüne hile karıştırıldığını ortaya çıkardı. Avrupa Birliği Komisyonu'na bağlı Sağlık ve Bilim Kuruluşları ile Avrupa Birliği Yolsuzlukla Mücadele Kuruluşu'nun işbirliğiyle hazırlanan rapor, tüketici dernekleri ve yerel bal üreticilerinin yıllardır dile getirdiği şüphelerin doğruluğunu teyit etmiş oldu. Avrupa Birliği'ne ithal edilen 322 sevkiyattan alınan numuneler üzerinde yapılan testler, numunelerin %46'sının gerçek bal olmadığını gösterdi.
Avrupa Birliği yönetmeliklerine göre balın hiçbir doğal katkı maddesi ya da sulandırıcı içermemesi, tamamen doğal olması gerekiyor. Balda en kötü notu Çin, Türkiye ve İngiltere'den ithal edenler aldı. Çin'den ithal edilen ballarda 89 numuneden 74'ünün, Türkiye'den ithal edilen 15 numuneden 14'ünün bal niteliği taşımadığı tespit edildi. Eski AB ülkesi İngiltere'den ithal edilen bal da kötü bir not aldı. İngiltere'den gelen ve incelemeye tabi tutulan 10 partiden 10'u da AB standartlarına göre sınıfta kaldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Star TV ve NTV ortak yayınında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla yaptık. Açıklamak yine bana kaldı ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere müjde verdi. Erdoğan, güzel bir müjde vereyim. En düşük emekli maaşı 7500 olacak. 5500 lira olan emekli aylığını 2000 TL daha artırıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, depremde yıkılan binalarla ilgili sorumluluğu olan 1364 kişiden 302'sinin tutuklandığını açıkladı. Milletime bu acıları yaşatanlar adalet önünde hesabını verecek. Buradan kaçış yok dedi. Erdoğan, deprem bölgesinde 46.327 afet konutu ve köy evinin yapım sürecinin de başladığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından satır başları şu şekilde. Deprem bölgesinde yarın ilk konutlar için temel atmaya başlıyoruz. Hedefimiz bir yıl içinde konutları vatandaşlarımıza kazandırmak. Tüm imkanlarımızı depremzedeler için seferber ettik. Ağır kış şartlarına rağmen dahili ve harici tüm arama kurtarma ekiplerinin çalışmalarını gördük. Deprem felaketinin ardından ne kadar büyük bir millet olduğumuzu bir kez daha gördük. Milletimiz asrın felaketi karşısında asrın dayanışmasını gösterdi. Hiçbir vatandaşımız yalnız ve çaresiz kalmadı. Tek derdimiz bundan sonra yaraları sarmak olacak. Gündemimiz deprem olacak. Depremde yıkılan binalarda sorumlulukları olan 1364 şüpheli hakkında işlem başlatıldı. 302 şüpheli tutuklandı. 312 kişi hakkında yakalama kararı var. Şüphelilerden 64'ünün öldüğü tespit edildi.